Selam herkese. Nasılsınız arkadaşlar? Turgut kardeşimle beraberiz. Bu sefer bir gündem videosu yapıyoruz kendisiyle. O her zamanki <laughs> sinema gündemi değil, başka bir gündem. Şimdi ben sürekli bir paylaşım görüyorum abi. Bir çizer abimiz varmış, Rob De La Torre.
Ha, evet.
Conan çiziyormuş ve Conan'ı çizerken Yavuz Selekman ustamızı rahmetliyi referans alıyormuş.
Referans almış değil mi?
Biz sanırım 3-4 sene önce seninle bir konuşmuştuk. Sen bana demiştin ki Yavuz Selekman bak hani Thor'a benziyor diye. Hatta video yapmıştın.
Conan'a, evet.
Evet. Ve resimleri yan yana birleştirip bana atmıştın. Ben de sana aslında He-Man'e benziyor diye Kara Gülle'den <laughs> resim alıp sana paylaşmıştım.
Evet.
Şimdi her şey tamam. Okey, biz bunu seninle aramızda konuştuk. Ben senden duydum da bu usta çizer nereden biliyordu Yavuz Selekman'ın Conan'a benzediğini?
Evet. Ya bunu mesela ben geçen gün duydum ilk defa internette. Çok sevindim çünkü normalde ben Conan'a çok benzetirim Yavuz Selekman'ı ve bununla ilgili bir YouTube videosu yapmıştım ben.
Hı?
Yani seninle konuştuktan çok sonra yaptım. 2021 yılında bir YouTube videosu yapmıştım. Yavuz Selekman sahneleriyle Conan görsellerini bir araya getirdiğim bir videodur. YouTube'da var bu. Onu Conan gruplarına paylaştım ben. İşte Conan'ın bazı grupları var. İşte 35 bin üyesi olan gruplar var. Attım, ondan sonra altta yorumlar gelmeye başladı. İşte bu adam kim, nerede yaşıyor, hayatta mı falan diye. Yok dedim, maalesef adam öldü diye yazdım. Bundan çok iyi Conan olur falan dediler. Hatta Bob Larkin var, kapak ressamı, o da yazdı altta. Conan'ın kapaklarını çizen efsanevi ressam.
Hı hı.
Conan'ın hatta o sayılarında şurada künyede Conan'ın küçük bir resmi var. Onun çizeridir Bob Larkin.
Hı hı. Aynen.
O da altta yorum yazmıştı. Bundan çok iyi Conan olur diye. Ben sonra onunla Conan kapakları üzerine de konuşmuştum. İyi bir sanatçıdır. Ondan sonra 2021, işte 16 Mart 2021'de paylaşmışım. Ben de geçen gün gördüm. Herhalde Rob Della Torre bundan esinlendi, işte bundan keşfetti diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bunu şeye sordum, grubun adminine sordum. Bernardo Braga, İspanyol bir arkadaşımız. Doğru mu dedim, hani ilk biz mi paylaştık bunu, yoksa daha önce paylaşan var mı? Araştırdı falan, yok, ilk biz yapmışız dedi. Ya sevindim çünkü aslında hani ilk ben paylaşmamış olsam olmasam da önemli değil de.
Aynen.
Çünkü o sayıları çok iyi çizmiş adam.
Hı hı.
Hatta çıkınca onlardan her birinden ikişer tane almayı düşünüyorum arşiv için. Adam tam bildiğin John Buscema'nın Conan'ını çiziyor yani.
Abi o yıllarda Conan var mı?
Evet.
Biliniyor muydu Türkiye'de? 74 yılında. Çünkü şöyle bir şey söyleyeceğim. 74 yılında Tarzan filmi var. Tarzan İstanbul'da mı? Tarzan Korkusuz Adam diye Yavuz Selekman'ın filmi var.
Onda oynuyor. Yavuz Selekman onda oynuyor tabii.
Yavuz Selekman başrolde oynadı. İlk başrolü.
Tabii.
O yıllarda Conan biliniyor muydu?
Ya bu konu şeye döndü. Bu konu nasıl oldu da John Buscema Yavuz Selekman'dan esinlendiye döndü, ben anlamadım. Çünkü <laughs> Rob Della Torre öyle bir şey yazmadı.
Hı, anladım.
O sadece ben referans aldım diye yazdı da sonradan insanlar ona çevirdi. Öyle bir şey yok tabii.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Tamam. Şey soracağım. O yıllarda Türkiye'de biliniyor muydu Conan 74 yılında?
Yok. Conan benim bildiğim kadarıyla 70'lerin sonuna doğru geliyor. Tabii.
70'lerin sonuna doğru.
Hatta ilk fasikül olarak basılması da Alfa Yayınları'yla başlıyor.
He.
78 yılının Ortaları mı öyle bir şey diye ben biliyorum, emin değilim. Ondan sonra 15 günlük sayılara da 80'li yıllarda artık giriyor yani.
Kemal Sunal'ın Sahte Kabadayı filminin yılı kaç? 79 mu? 80?
76.
76 mı?
76 evet.
Abi oradaki resmen Conan adam yani. Şimdi bir kere
Ya daha başka filmler de var. Mesela Çılgın Arzular diye bir filmi var. İşte Kadir İnanır'ın Bir Yabancı filmi.
evet. Bir pazar günü müydü o, bir yabancı mıydı?
Bir Yabancı. Bir Yabancı da bildiğin şey yani.
Bir yabancı. Bir yabancı. Aynen.
Conan'ın He-Man işte.
Orada He-Man abi sarışın orada. <laughs> Orada dur o He-Man'e girme.
Ya şimdi niye He-Man'e benziyor? He-Man de Conan'dan esinlenen bir karakter olduğu için ona da çok benziyor.
He-Man en son. Evet. Evet.
Ya ondan Thor da olur. Çünkü Thor'u da John Buscema çiziyordu.
Thor da olur. Evet.
O da Conan'ın bir sarı versiyonu yani.
Evet. Yani ben dediğim gibi 74 yılında yapılmış Tarzan Korkusuz Adam'da keşke Tarzan yerine Conan oynasaydı.
Evet. Keşke. Keşke.
Bizim yaptığımız Conan filmi de var arkadaşlar.
Hatta Conan'ın Sign of Pagan isimli bir film var. Orada Attila karakterini canlandıran Jack Palance var. Ondan esinlendiği iddiası var. Onun da doğru mu değil mi bilmiyorum ama ona çok benziyor tabii. Jack Palance'ın da imajı orada Conan'a benzer.
Hı. İzlemedim o filmi, bilmiyorum.
Öyle bir şey de var. O John Buscema'nın onu görmüş olma olasılığı daha yüksek. Çünkü 70'li yılların ilk yarısında mesela 73 yılında Conan John Buscema tarafından çiziliyor. O dönem Yavuz Selekman'ın filmlerinin Amerika'da görülmüş olması bence imkansız.
Bence de.
Tabii.
Ama abi keşke o Tarzan Korkusuz Adam yerine, tekrar söylüyorum, Conan filmi çekilseydi ki bizim yaptığımız Altar filmi var mesela.
Ya keşke. Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Ya bu Yavuz Selekman'ın mesela hareketleri olsun, dövüş stili, mesela koşma hareketleri falan bildiğin çizgi roman karakteri.
Adam zaten güreşçi, eski güreşçi. Bir de bizim hemşerimiz bu arada.
Tabii çok benziyor. Conan'a acayip benziyor, evet.
Bulgaristan göçmeni o da.
Öyle mi? Evet.
Evet.
Ya ben lisede ilk defa keşfettim bu arada. Lise yıllarında ben işte bu VCD, DVD dönemlerinde Kemal Sunal filmlerini falan izlerken onu ben Conan'a çok benzetiyordum. O dönem benzetiyordum. Ondan sonra arkadaşlar sohbet ortamlarında falan hep anlattım böyle. İlk paylaştığım sosyal medyada 2014'te paylaşmışım da ben bu YouTube videosunu ise 2021'de paylaşmıştım. Demin sohbet başında dediğim gibi. İşte o adminin de onaylamasıyla, grubun admini Bernardo Braga, onun da onaylamasıyla artık emin oldum ve bu benim için büyük bir mutluluk yani ben çok sevindim açıkçası.
Benim için de gurur.
Çok çok sevindim yani böyle bir şeye.
<laughs> Benim için gurur yani sonuçta. Zaten seni tanımak da benim için büyük gurur. Çünkü önemli bir sanatçısın.
Aynı şekilde dostum sen de öylesin yani.
Ya yani burada hani körler sağırlar birbirini ağırlar değil.
Tabii. Yok yok tabii tabii yok öyle olma ilgisi
Hani bizim çünkü hani bu şu piyasada en kafamın uçtuğu adamdır. <laughs> Kendisi Turgut yani.
Kesinlikle. Senin yerin bambaşka benim için ya tabii.
Ama benim için büyük bir gurur. Ama dediğim gibi arkadaşlar yani
Hatta ben ilk başta yazmadım sosyal medyaya yani ilk yani bizden mi buldular, bizden mi gördüler falan diye.
ha, aynen. Sen gördün.
Çünkü ben emin olmadan bir şey yazmak istemiyorum.
Anladım.
Sonradan o grup admini okey dedi önce. Ben de bunu sana söyledim yani.
Sen VCD döneminde izledim dedim. Battal Gazi savulun, Battal Gazi geliyor.
Yok ben onları eskiden de izliyordum da o dönemler yani lise yıllarında keşfettim.
Ha, anladım.
Ulan bu adam Conan. Yani John Buscema'nın Conan'ı bir de yani.
Aynen.
Aynı. He.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü çok benziyor. Yani yumruk hareketleri olsun, tipi zaten ağız yapısı, çene yapısı hepsi komple aynı ya.
Tipi zaten Conan. Aynen. Conan kaç yılında başladı abi çekilmeye?
Conan
Filmi 78'de başladı, 81'de mi çekildi?
sinema filmi mi?
Evet.
77.
77'de başladı.
77'de hazırlık süreci başlıyor, 82'de tamamlanıyor.
Abi Yavuz Selekman'ı oynatabilirlerdi o zaman.
Ya çok benziyor zaten. Bir de onun kas yapısı da benzer. Dikkat edersen biraz geliştirseydi, hani Arnold gibi, onun vücut yapısı Conan'ın çizgi romandaki Conan'a daha yakın.
Evet. Evet. Çünkü benim bildiğim Conan aranıyor o zamanlar.
Evet.
Sen daha iyi bilirsin. Yanlış varsa düzelt.
Conan aranıyor, bulunamıyor fakat yönetmen, filmin yönetmeni Arnold'u görünce bakıyor konuşamıyor, düzgün konuşamıyor. Çünkü o zamanlar aksanı var.
Ya aksanı var tabii. Hatta Terminator'da da o sorun olmuştu mesela.
Evet. Tamam sen gel oyna diyor. Öyle çekiyorlar. Hatta sen demiştin. Bunlar gene <laughs> Turgut'un bilgileri arkadaşlar. Turgut'un bilgileri Turgut'a satıyorum. Sen...
Ya Conan benim için çok değerli. Niye? Çünkü beni sinemaya yönlendiren de bir karakterdir.
Hı-hı.
Mesela Conan çizgi romanları okumaya başladıktan sonra onun filmleriyle falan filan ben sinemaya çok ilgi duydum.
Anladım.
İşte 90, 91, 92 yılları.
O yıllarda ben işte Conan'ın maceralarını çizgi romandan okuyordum. Özellikle Marvel karakterleriyle savaştı, Thor'la savaştığını okumadım.
Evet. Zaten tabii. Tabii. Evet. Tabii.
Ama Conan 21. yüzyılda, onun dışında Conan Wolverine'le savaşıyor, Kaptan Amerika savaşıyor.
Kesinlikle.
Beni yani çok beğendim.
Hatta benim ilk aldığım sayı da ben sana görselini göndereceğim.
Hı?
Joe Jusko'nun çizmiş olduğu bir kapak vardır. Şu Conan şöyle kılıcı tutar. Arkada Şahin falan var böyle.
Ama bilmiyorum onu.
Miğferli. O ilk onu almıştım. Ondan sonra iki tane daha var. Onları da almıştım. Onlardan sonra ben Conan'ı bayağı bir sevdim. Çizmeye başladım. Taklit etmeye başladım çizgileri falan filan. Yani o dönemden beri artık yerleşmiş. Yani o yüzden mesela yani Conan her zaman dediğim gibi bana bir şey gibi oldu. Yol gösterici.
Yol gösterici.
Evet.
Arkadaşlar bize sohbet bitmez ama siz kanala abone olur, videoları
Ama bu çizgiler gerçekten yani çok güzel. Ben bu çizer arkadaşımızı hem mesaj yoluyla tebrik ettim hem de yorumda tebrik ettim. Rob De La Torre çok yetenekli. Umarım bundan sonraki gelecek olan çizerler de hep bu çizgide devam eder.
İnşallah. İnşallah bizim için de
Tabii çok, çünkü çok çok iyi ve John Buscema'yı resmen adam yaşatmış yani. Gerçekten.
Conan iyi çizgi roman arkadaşlar.
Evet.
Okumanızı, özellikle Arnold'un oynadığı Conan'ları izlemenizi tavsiye <laughs> ediyorum.
Evet. Arnold Schwarzenegger. <laughs>
Bir de Red Sonja var. Orada da Conan o değil ismi karakteri ama gene Conan olarak.
Onda da yine anlaşmazlıklardan dolayı Conan karakteri ismini kullanamıyorlar. Kalidor olarak geçiyor. Bir bakıma Conan 3 gibi bir şey yani.
Evet. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız mutlu oluruz.
Görüşmek üzere.